Merhabalar. Biliyorsunuz ki hepimiz şu sıra ara tatildeyiz ve on beş Şubat'ta okullarımız açılacak. Peki okullarımız yüz yüze mi yoksa online mi olacak şeklinde hep kafamızda soru işaretleri var. Bununla ilgili de hani sürekli bir etrafımızda birbirimize ne yapıyoruz? Okullar açılır mı açılmaz mı şeklinde istişarelerde bulunuyoruz. Kabine bir Şubat Pazartesi günü Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında toplanacak. Toplantının bir numaralı gündem maddesi koronavirüsle mücadele olacak. Bunun yanı sıra aşı temin çalışmaları, salgının olumsuz etkileri de yine kabinede ele alınacak. Okulların durumu ele alınarak yine kabine toplantısında değerlendirilecek. Öğrencilerin on beş Şubat'ta ders başı yapacağını biraz önce de söylemiştim. Eğitime yüz yüze mi yoksa uzaktan mı devam edileceği pazartesi günü yani bir Şubat tarihinde kabinede ele alınarak karar verilecek.